TR724 YouTube kanalında Avukat Mehmet Tahsin'in yazdığı İrfan Fidansız AYM'nin Hali başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Perşembe sabahı Anayasa Mahkemesi'nin internet sitesinde yayınlanan karar kısa süren bir heyecana yol açtı. Yüksek Mahkeme, milli güvenliğe tehdit oluşturduğu tespit edilen oluşumlarla ilişkili medya kuruluşlarının ilgili bakanın onayıyla kapatılması ve mallarına el konulması kuralının iptaline karar verdi. Bu karar medyada AYM medya organlarını kapatan ve mallarına el koyan KHK hükmünü iptal etti şeklinde yer aldı. Bir gece yarısı OHAL KHK'sıyla gazeteleri kapatılan medya çalışanları bu karara sevindiler doğal olarak. Ne var ki kararın detaylarına bakınca pek öyle sevinilecek bir durum olmadığını görüyoruz. Kestirmeden söyleyeyim. Bu karar OHAL KHK'sıyla kapatılan medya kuruluşlarını kapsamıyor. Memlekette hukuk varmış desinler diye AYM tarafından vitrin süsü niyetine verilen göstermelik kararlardan bir tanesi sadece. Aynı AYM, Koza İpek Medya'ya kayyım atanmak suretiyle el konulmasını hukuka uygun bulduğu mesela. Zaman Gazetesi'ne kayyım atanmasına ilişkin başvuruyu 5 yıl geçmesine rağmen henüz gündemine bile almış değil. Özetle AYM diyor ki, OHAL döneminde milli güvenliği tehdit bahanesiyle medya kuruluşlarını hiçbir yasal güvenceye bağlı olmaksızın kapatabilirsin ama OHAL dışında böyle bir uygulama anayasaya aykırıdır. AYM bu kararla OHAL'de yapılan hukuk dışı işleri anayasaya uygun bularak o dönemi bir kere daha aklamış oluyor. İptale karşı çıkan 7 üyenin karşı oy gerekçesi ise komik. İptali istenen yasaya dayanarak 2016 ve 2017 yılında toplam 26 kapatma uygulanmış. Fiiliyatta OHAL sonrasında hiçbir medya kuruluşu kapatılmamışmış. Yani madem kullanılmıyor, bırakın bu haliyle kalsın demek istemişler. İyi de iktidarın canını sıktığı için kapatılması gereken bir medya kalmadı ki. Ana akım medyanın tamamı iktidar kontrolünde. Kalan birkaç muhalif görünümlü yayında danışıklı dövüşle günü kurtarıyor. Arada muhalif çıkışları da AKP tabanını konsolide ettiği için bu haliyle kapanmamaları iktidarın daha çok işine geliyor. Eğer AYM gerçekten hukuka uygun bir karar vermek isteseydi, anayasanın 30. maddesini hatırlatır, kanuna uygun şekilde basın işletmesi olarak kurulan basım evi ve eklentileriyle basın araçları suç aleti olduğu gerekçesiyle zapt ve müsaade edilemez veya işletilmekten alıkonulamaz der, geçerdi diyemedi.
Bu konuyu AYM'ye götüren CHP 6755 sayılı yasanın ikinci maddesinin 4 fıkrasından sadece 4. fıkranın iptalini istemiş. Halbuki 1. ve 3. fıkralarında iptalini istemesi gerekirdi. Anayasa Mahkemesi'ne sunduğu dilekçede medya organlarını kapatma ve mallarına el koyma kararlarının sadece 15 Temmuz'da darbe girişiminde bulunan örgütü cezalandırmakla sınırlı olmayan bir sonuç yarattığını ifade etmiş. Ne demek bu? CHP'nin iptalini istemediği yasanın birinci fıkrası Gülen cemaatiyle ilişkilendirilen özel radyo, televizyon, gazete, dergi, yayın evi ve dağıtım kanallarının kapatılmasını düzenliyor. Halbuki anayasanın eşitlik ilkesi gereği açıkça bir grup kastedilerek kanun çıkarılamaz. Kişiye özel kanun olmaz. CHP buna itiraz etmiyor. Şu konjonktürde itiraz edebilir mi? O da ayrı mesele. İşin özeti hem CHP hem de AYM, devletin milli güvenliğe tehdit saydığı gruplardan bazılarının medya sahibi olmasında sakınca görüyor, bazıları içinse görmüyor. Bu karardan sonra iktidar olur da Sözcü, Cumhuriyet veya Halk TV gibi muhalif görünen medyaya el koymak isterse işi biraz daha zorlaşmış oldu. Bu karar neyi değiştirecek derseniz hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü AYM kararları geriye yürümez. Karar bu haliyle bile 7'ye 7 alınmış. Böyle durumlarda yasa gereği mahkeme başkanı hangi taraftaysa o taraf ağır basar. Başkan Zühtü Arslan iptal yönünde oy kullandığı için yasanın o maddesi iptal edilmiş oldu. Yoksa az kalsın bu kararda çıkmayacaktı. İptale karşı oy kullanan 7 isimden 5'inin Erdoğan'ın atadığı isimler olması da ayrı bir husus. Erdoğan'ın bütün teamülleri alt üst ederek önce Yargıtay üyesi yaptığı, Yargıtay'da tek bir dosyaya bile bakmadan Yargıtay kontenjanından AYM'ye üye seçtirdiği İrfanFidan bu oylamaya katılmadı. Çünkü oylama yapıldığı tarihte henüz ataması tamamlanmamıştı. Katılmış olsaydı sonucun ne olacağı az çok belliydi. Hala AYM'den umudu olanlar bu tabloya iyi baksın. İrfan Fidansız AYM'nin hali buysa, İrfan Fidanlı AYM'nin halini siz tahmin edin, diyor Mehmet Tahsin TR724'teki köşesinde.